Şehrimizin merkezinde Azerbaycan Parkı olarak bildiğimiz ve uzun yıllar birçok hemşehrimizin yararlandığı parkımızın yeniden düzenlenmesiyle ilgili geçen yıl e, proje e, süreci ve ihale süreci tamamlanmıştı. Şimdi nasip olursa burada önemli yıkım hizmetleri falan oldu. Arkasından e, yeni projemizin imalat aşaması başladı. Nasip olursa en kısa süre içerisinde burayı şehrimize yakışan, şehrimizin çocuklarının başkalarına kurban edilmediği, uyuşturucu ve benzeri gibi kötü alışkanlıklardan korunacağı, herkesin en iyi şekilde hizmet alacağı bir parka dönüştüreceğiz. Bugün itibariyle yağışların da sona ermesi nedeniyle hızlı bir şekilde imalat süreci başladı. Ben öncelikle şehrimize hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederken yüklenici firmamıza sağlıklı, sıhhatli, kazasız belasız bir iş dönemi geçirmesini temenni ediyorum. Kendilerinden de rica ettik. Şehir merkezi olması nedeniyle hızlı bir şekilde kısa süre içerisinde inşallah burayı tamamlayıp hizmete açacağız. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda tamamlanınca açılışını da yaparız. Şehrimizin merkezinde Azerbaycan Parkı olarak bildiğimiz ve uzun yıllar birçok hemşehrimizin yararlandığı parkımızın yeniden düzenlenmesiyle ilgili geçen yıl e, proje e, süreci ve ihale süreci tamamlanmıştı. Şimdi nasip olursa burada önemli yıkım hizmetleri falan oldu. Arkasından e, yeni projemizin imalat aşaması başladı. Nasip olursa en kısa süre içerisinde burayı şehrimize yakışan, şehrimizin çocuklarının başkalarına kurban edilmediği, uyuşturucu ve benzeri gibi kötü alışkanlıklardan korunacağı, herkesin en iyi şekilde hizmet alacağı bir parka dönüştüreceğiz. Bugün itibariyle yağışların da sona ermesi nedeniyle hızlı bir şekilde imalat süreci başladı. Ben öncelikle şehrimize hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederken yüklenici firmamıza sağlıklı, sıhhatli, kazasız belasız bir iş dönemi geçirmesini temenni ediyorum. Kendilerinden de rica ettik. Şehir merkezi olması nedeniyle hızlı bir şekilde kısa süre içerisinde inşallah burayı tamamlayıp hizmete açacağız. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda tamamlanınca açılışını da yaparız. Selamünaleyküm. Ne yapıyoruz şimdi burada biz üstadım? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Hayırlı olsun inşallah. Tekrar merhaba. Şimdi arka arkaya şey olmasın diye malzeme. Bir tane kişi gitsin diye. Ama buraya onun Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Allah kolay gelsin.
Sonuç yapacağız efendim. Yeşil alan bir havuz şeyi olacak.
Tamam. Tamam. O işe de bakın.
Suyla şey yapmayalım dediler ama.
İyi olur. Su yok, su yok. O dediğim o gölgeli bir uygun bir yer planlayın. Bizimkilerle de görüşün. Tamam.
Falan da olabilir ama biz yine de.
Bir bakın, bir bakın uygun bir yere.